Merhaba Gerçek Fragman T V izleyicileri, YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol, ilk sen izle. Azat'tan çok önemli bir açıklama geldi. Azat bakın ne söyledi. Hercai'de Azat karakterine hayat veren yakışıklı oyuncu Tansu Taşanlar bir röportaj verdi. Tansu Taşanlar açıklamasında bu dönem çok fazla keşke dedirtti. Sıradan bir günde açık havada sevdiklerimizle bir kahve içmenin değerini artık herkes daha çok anladı. Sanırım hayat dediğimiz koşuşturmada ertelediğimiz ne çok şey varmış. Hepsi kocaman bir keşke ile oturdu yüreğime. Sevdiklerine sarılmak dünyanın en büyük zenginliğiymiş. Ayrıca Azat Hercai dizisine dair de birçok açıklamalarda bulundu. Azat yaptığı açıklamalarda yeni bölümde Handan'ın bebeği artık olmayacak. Yani Azat'ın kardeşi olmayacak, bebek ölü doğacak söyledi. Ve diğer bir açıklaması ise Elif kesinlikle artık diziye dahil olmayacak. Çünkü Elif artık diziden çıktı. Reyyan Miran aşkında ise sürpriz gelişme olacak. Çünkü Reyyan'ın bebeği olacak şeklinde açıklamalarda bulundu. Sizler de Hercai dizisini seviyorsanız YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.